Az önce çalmış olduğu uçakla gökyüzünde süzülen Colton'un hedefi Amerika Birleşik Devletleri'nden Kanada'ya kaçmaktı. Havada ilerlerken bir anda uçağın uyarı göstergeleri ötmeye başladı. Göstergelere baktığında yakıtın bitmek üzere olduğunu anladı. Hedeflediği havaalanı pistine çok yaklaşmıştı fakat oraya inemezdi. Çünkü onu orada tutuklamak için bekleyen federal ajanlar ve çok sayıda ordu mensubu vardı. Bunun üzerine yeryüzüne çaresizce bakarken dağların arasında düz bir alan buldu. Uçağı hizaladı, flepleri indirdi ve Tanrı'ya dua etti. Çarpışmadan sonra mucizevi bir şekilde uçaktan canlı çıkmayı başarmıştı. İşin tuhaf tarafı Colton'ın pilot lisansı yoktu. Aslında daha önce hiç uçağa bile binmemişti. O tüm bunları yaparken henüz on altı yaşında bir çocuktu. Kayıtlara geçen altmış yedi suçunu işlerken altıdan fazla uçak, sayısız tarihinin en çok aranan çocuk kanun kaçağı ve onun akıllara durgunluk veren sıra dışı hikayesi. O Amerika'nın en çok aranan çocuğu. Adı COLTON HARRİS Moore. yirmi iki Mart bin dokuz yüz doksan bir'de Amerika'nın Washington eyaletinin kuzeybatısındaki Camino Adası'nda doğdu. Babası Gordon Moore uyuşturucu ve alkol bağımlısıydı ve Colton henüz küçük bir çocukken ailesini terk etti. Annesi Pamela Kohler dengesiz mizaca sahip bir kadındı. Oğlunu büyütürken maddi sıkıntılarla boğuşuyor ve tek göz bir karavan evinde yaşıyorlardı. Ayrıca ciddi bir alkol bağımlılığıyla mücadele ediyordu. Komşuları Colton'ın hayatından endişe ettiği için çocuk koruma hizmetlerini aramaya başladığında henüz dört yaşındaydı. Colton yedi yaşına geldiğinde kötü muamele gördüğü için evden kaçarak adadaki ormanda kalmaya başladı. Sık sık kaçması sebebiyle ormanda hayatta kalabilmek için birçok yazlık eve girip yemek yiyor ve kamp malzemeleri çalıyordu. Suç hayatının başlamasına sebep olan ilk şey işte bu sorunlu ev hayatından kaçışlarıydı. Ortaokuldayken bir gün ıslah evinde iki yıl geçirmiş olan Harley Davidson ile tanıştı. Harley de onun gibi benzer bir geçmişten geliyordu. Babası onu küçükken terk etmiş ve annesi uyuşturucu ve alkol bağımlısıydı. Harley kilit açmak ve yedek anahtar bulmak gibi eve nasıl girileceği konusundaki bilgilerini Colton'la paylaşarak ona sözde bir akıl hocası oldu. Verdiği en önemli öğüt, orada kimin yaşadığını biliyorsan kimsenin evini soyma, ışıkları açma, fark edilirsen kaç ve son olarak asla kendini suçlu hissetme. İkili daha sonra Camino Adası'nın her yerinde hırsızlık yapmaya başladı. Harley sadece para ve elektronik polisten kaçmasına yardımcı olacak yiyecek ve hayatta kalma malzemeleri satın alıyordu. Eş zamanlı olarak ev hayatı annesiyle arasında yaşanan fiziksel münakaşalar nedeniyle gittikçe kötüleşiyordu. Bu durum on beş yaşındayken evden kovulmasına ve tamamen ormanda yaşamaya başlamasına neden oldu.
Bir gün F B I, Colton'ın hırsızlık suçundan tutuklanmasını talep eden bir arama emriyle annesinin evine gitti. Evde yaşamadığını öğrendiklerinde ormanda kurduğu çok sayıda çadırdan birini buldular. Çaldığı her şey oradaydı. Bilgisayarlar, mücevherler, kredi kartları, ehliyetler ve çek defterleri. Polisler ona ulaşamadan kaçtı ve yakalanması için çok sayıda tutuklama emri çıkartılarak adanın her yerine aranıyor posterleri asıldı. O bu esnada birkaç araba ve tekne çalarak çaldığı kredi kartlarıyla gece görüş gözlükleri ve maymuncuklar satın aldı. Yetkililerden kaçarken girdiği evlerde saklanıyordu. Bir ev sahibi mülküne geri döndüğünde o sessizce başka bir eve girerdi. Bazı durumlarda polis onu bir köşeye sıkıştırıp hapsediyor gibi olsa da o her seferinde kaçmayı başarıyordu. Şimdi muhtemelen ev sahipleri onu fark etmeden bu evlere nasıl girebildiğini soruyorsunuzdur. Daha önce de belirttiğim gibi Colton her üç evden birinin yazlık evi olduğu Camino Adası'nda yaşıyor. Bu da yıl boyunca çok sayıda boş ev olduğu anlamına geliyordu. bir Şubat iki bin yedi tarihinde yakalandı ve tutuklandı. Toplamda yirmi üç suçlamayla karşı karşıyaydı. Suçlardan üçünü kabul etti ve savcılarla bir anlaşma yaptı. Ardından maksimum güvenlikli bir çocuk ıslah evinde üç yıl hapis cezasına çarptırıldı. Burada örnek bir öğrenci olarak eğitimine odaklandı ve zamanının çoğunu uçaklarla ilgili kitaplar okuyarak ve çizimler yaparak geçirdi. Hatta cezasını çektikten sonra üniversiteye gitmeyi bile planlıyordu. Yaklaşık bir yıl sonra iyi halden dolayı bir rehabilitasyon merkezine nakledildi. Ancak bu iyi hal uzun sürmedi. Buraya gelmesinin üzerinden iki aydan biraz fazla zaman geçmişti ki yirmi dokuz Nisan iki bin sekiz tarihinde gece yatak kontrolünden hemen önce bir pencereden kaçarak kayıplara karıştı. Colton eski alışkanlıklarına devam etmek üzere Camino Adası'na geri döndü. Yetkililer bu defa daha hazırlıklıydı ve yakalanması için hızlıca arama çalışmaları başlatıldı. Yerel medyada bu kaçıştan haberdar edilerek her gün işlediği suçlarla ilgili haberler yayınlandı. Kaçarken de aynı yerlere ve eski alışkanlıklarına geri döndü. Evlere girerek yiyecek, erzak ve kredi kartları çaldı ve bunu üç ay boyunca yakalanmadan yapmayı başardı. Ta ki on sekiz Temmuz iki bin sekizde polis saatte yüz altmış kilometrenin üzerinde hız yapan siyah bir Mercedes'in peşine düşene kadar. Polis şüpheliye yaklaştığında sürücü hareket halindeki araçtan aniden dışarı atladı ve yol kenarında birkaç takla attıktan sonra polise orta parmak işareti yaparak ormanda kayboldu. Camino Adası'nın büyük bir kısmı yoğun ormanlarla kaplıdır ve yoldan ilk ağaç sırasının ötesini göremezsiniz. Bu yoğun ormanlarda birini takip etmek neredeyse imkansızdır. Özellikle de o kişi yıllarca vahşi doğada hayatta kalma deneyimine sahipse. Polis daha sonra arabayı aradığında çalıntı kredi kartları, cep telefonları, ehliyetler ve bir dijital kamera bulundu. Kamerada Colton'un ormanda kamp yaparken çektiği fotoğraflar vardı. Bu fotoğraf daha sonra onun ikonik görüntüsü haline geldi.
Colton, Camino adasındaki yasal sıkıntılardan kaçmak için daha sonra bir tekne çaldı ve Orcas adalarına doğru yola çıktı. Kıyıya vardıktan sonra orada havaalanı etrafındaki ormanda kamp kurarak havaalanını gözetlemeye başladı. Geçti. Cessna yüz seksen iki model bir uçağın yanına giderek sahibinin olta takımı kutusuna sakladığı anahtarları buldu. Colton'un bilmediği şey o sabah pistin üzerinde saatte seksen kilometre hızında rüzgar esiyordu. Bu koşullar altında hiçbir deneyimli pilot uçmaya cesaret edemezdi. Buna cahil cesareti mi dersiniz bilmiyorum ama daha önce hiç uçağa binmemiş olmasına rağmen o gün uçağa bindi, çalıştırdı ve başarılı bir şekilde pistten gökyüzüne doğru havalandı. Öncesinde uçuş simülatörleri oynamış ve ıslah evindeyken uçaklar hakkında çok şey okumuştu. Haliyle uçağı nasıl kullanacağı konusunda kabaca bir fikri vardı. Ayrıca pilot lisansı olmasa da kesinlikle deneyimli bir profesyonelin cüretine sahipti. Bu sayede hiç resmi bir uçuş dersi almadan bir uçak çalarak D B Cooper gibi kanun kaçağı efsanelerinin yanındaki yerini garantiledi ve bu sadece bir başlangıçtı. Bu cüretkar eylem ülkeye yayılan ve dünya çapında manşetlere taşınan bir çılgınlık başlattı. Colton havaalanının beş yüz kilometre doğusuna uçmayı başardıktan sonra sonunda yakıtı bittiği için bir tarlaya düştü ve uçak tahrip oldu. Kaza yerini inceleyen görevliler kokpitte çıplak ayak izlerini ve kusmuğunu ortaya çıkardı. Ancak o bir kez daha ortadan kaybolmuştu. Kazadan sonra bir dizi araba çalmayı ve yakalanmadan hareket halinde kalmayı başardı. Benzin istasyonlarında kameralar olduğunu ve yetkililer tarafından kolayca izlenebileceğini bildiğinden yakalanmamak için çaldığı arabanın benzini bittikten sonra bir yenisiyle değiştiriyordu. Çocuk bildiğiniz G T A karakteri gibi takılıyordu. iki bin dokuz Mayıs'ında Colton bir kez daha Camino Adası'na geri döndü ve polisleri peşinden koşturmaya devam etti. Uçak çalma ve araba hırsızlığı cesaretinin yanı sıra polislerin görev yaptığı bölgelere baskın yapma cesaretine de sahipti. on dokuz Haziran sabahı erken saatlerde bir polis arabasından bir cep telefonu, bir tüfek ve bir kutu mühimmat çaldı. Şimdi artık silahlı ve daha da tehlikeliydi. Daha önce hiç şiddet içeren bir suç işlememiş olsa da polis ve bölge sakinleri köşeye sıkıştığında neler yapabileceğinden endişe ediyordu. Bir keresinde yetkililer almaya gelmesini ve böylece onu yakalayabilmeyi umarak çok sevdiği köpeğini alıp bir barınağa yerleştirdiler. Tahminleri doğru çıktı. Colton geldi ama kimsenin ruhu bile duymadan köpeğini alıp gitti. Colton sekiz Eylül'de iki yüz elli bin dolarlık bir tekne çaldı ve ardından San Juan Adası'na doğru yola çıktı. Oradaki havaalanında daha önceki taktiklerle Cirrus S R yirmi iki tipi bir uçak çalarak Orcas Adası'na doğru uçtu ve inişte yine kaza yaptı. Şans yine ondan yanaydı. Barikatları aşmayı başardı ve çift motorlu bir tekne çalarak yasa dışı yollardan başka bir ülkeye, bu defa Kanada sınırına geçti. Burada yaklaşık bir hafta boyunca daha fazla hırsızlık yaparak birkaç araba çaldı ve Creston kentine kadar izini kaybettirdi.
Daha sonra buradan çaldığı bir arabayla Idaho eyaletine yani Amerika'ya geri döndü. Bir gün sonra çaldığı üçüncü uçak olan Cessna yüz seksen iki ile gökyüzündeydi. Uçağı yaklaşık dört yüz yirmi kilometre batıdaki Washington'a kadar uçurdu ve her zamanki gibi uçağı dağa taşa vurarak bir şekilde indirmeyi başardı. Sonrasında ardında bir uçak enkazı daha bırakarak yine izini kaybettirdi. Kolluk kuvvetlerini atlatma ve vahşi doğaya kaçma yeteneği ona yakalanması zor kurnaz bir suçlu olarak ün kazandırmıştı. Bu üçüncü uçağı çalıp düşürdüğünde Amerika'nın en çok aranan çocuğu olarak adlandırıldı. Peki tüm bunları ayakkabısız yalın ayak yaptığını söylemiş miydim? Olay yerlerinde imza niteliğindeki çıplak ayak izlerini bıraktıkça bir takma ad doğdu. Yalın ayak haydut. Haydut markalı ürünler üretmeye bile başladılar. Bunlardan biri üzerinde uç Colton uç yazan tişörtlerdi. Colton yaklaşık bir buçuk yıllık kaçak hayatı boyunca Washington, Idaho ve Kanada'da çoğu çalıntı araba, uçak ve tekne olmak üzere yaklaşık yüz hırsızlık yapmıştı ve bunların hepsinin baş şüphelisiydi. Tüm bu suçlamaların üzerine bir başka uçak daha çalarak onunla Orcas Adası'na döndü. Bu onun çaldığı dördüncü uçaktı. Adaya indikten sonra her zamanki ev soygunlarından uzaklaşmaya karar verdi ve bir markete girerek binlerce dolar nakit para çaldı. Ayrıca dükkanda tebeşirle çizilmiş otuz dokuz ayak izi ve izlerin sonunda yetkililere alaycı bir mesaj bıraktı. See ya, bu görüşürüz anlamına gelen bir kısaltmaydı. Resmen yetkililerle dalga geçiyordu. otuz Mayıs iki bin on sabahı bir veteriner kliniğinin kapısında bir not ve bir miktar nakit para bulundu. Notta şöyle yazıyordu. Geçerken uğradım, biraz fazladan param vardı. Lütfen bu parayı hayvanların bakımı için kullanın. Colton Harris Moore, namı diğer yalın ayak haydut. Bunu nazik bir jest olarak da yapmış olabilir ama muhtemelen yetkililere beni yakalayamazsınız demek için yapmıştı. Bunun üzerine adanın her yerinde aranmasına yardımcı olmaları için F B I ve ordudan askerler getirildi. Colton tüm bu önlemlere rağmen iki gün sonra dört yüz elli bin dolar değerinde bir yarış teknesi daha çaldı ve Oregon'a doğru yola çıktı. Hatta yolda bir avukatla telefonda konuşarak hayat hikayesini bir film için satmaya çalıştı. Oregon'a vardıktan sonra ise her zamanki hırsızlıklarını yapmaya devam etti. Arabalar, kamyonlar ve market soygunları. Burada bir süre zaman geçirdikten sonra bir gün canı sıkılan Colton bir araba daha çaldı ve Güney Dakota'ya gitmeye karar verdi. Olayları bir film sahnesi gibi anlatıyorum ama tüm bunlar gerçek. Genç kanun kaçağı tüm ülkede eş zamanlı olarak aranırken dahi bir hayalet gibi sürekli hareket halindeydi ve gittiği her yerde ardında hırsızlık izleri bırakıyordu. O gece geç saatlerde Güney Dakota eyaletinin Yankton şehrine vardığında girip rahat edeceği bir ev bulduktan sonra biraz yemek yedi, kıyafetlerini yıkadı ve duş almaya hazırlandı.
Gece saat üçte evlerine girdiği Kelly Kniffel ve ailesi uzun bir tatilden sonra eve geldi. Baba Kelly eve girdiğinde bir şeylerin ters gittiğini hemen fark etti. Işıklar yanıyordu, televizyon açıktı ve tezgahta yiyecekler vardı. Evin içine doğru ilerlediğinde banyo ışığının açık olduğunu gördü ve Colton onu fark ettiğinde banyodan dışarı fırlayıp bodruma kaçtı. Bu defa köşeye sıkışmış gibi görünüyordu. Aile hemen polis aradı ve polis eve girip bir saatten fazla bir süre boyunca her köşeyi aradığında ondan hiçbir iz yoktu. Onlar bir kapıdan girerken o başka bir kapıdan çıkıyordu. Kelimenin tam anlamıyla hep bir adım öndeydi. Bu durumda kaçmasının mümkün olmadığını düşünürsünüz. Ama o kaçtı. Bodrum'daki küçük bir pencereden çıkarak yan komşunun evine girmiş ve arabasını çalarak bölgeden hızla uzaklaşmayı başarmıştı. Verilen eşkal doğrultusunda bu kişinin Colton olduğu hemen anlaşıldı. Yetkililer onun geçmişteki davranışlarını bildikleri için tüm çevre eyaletlerdeki özel uçak sahipleriyle toplantılar düzenleyerek onları bu konuda uyarmaya başladılar. Colton Amerika'da kalırsa kaçak hayatının uzun sürmeyeceğini biliyordu. Bu yüzden Amerika'ya yaklaşık yedi yüz bin dolar değerinde bir uçak olan Cessna dört yüzü çaldı. Uçakla Küba'ya inmeyi planlıyordu ancak havadayken yakıtı bitince Bahamalara doğru zorunlu bir iniş yaptı. Bahamalardaki insanlar uçağın geldiğini ve daireler çizerek uçtuğunu gördüler. Diğer beş uçak gibi bu uçak da iniş esnasında parçalanmış olsa da Colton bir kez daha hayatta kalmayı başardı. Kazadan sonra yakındaki bir balıkçı köyüne gitti ve oradaki dükkan ve restoranlardan onu bir süreliğine hayatta tutacak miktarda yiyecek çaldı. Bu esnada kolluk kuvvetleri adaya giriş çıkışları tamamen kapattı ve tutuklanmasını sağlayacak herhangi bir bilgi için on bin dolar ödül koyması kovalamacayı daha da yoğunlaştırdı. Fakat tüm bu süreç boyunca ondan yine hiçbir iz yoktu. Adaya ilk geldiğinde çaldığı kısıtlı yiyeceği bir süre sonra elbet bitecekti. Herkesin onu aralıksız aradığını ve ortalığın uzun süre sakinleşmeyeceğini fark ettiğinde harekete geçmek zorunda olduğunu anladı. Ve tam yedi gün sonra yeni hedefine ulaşmak için saklandığı yerden çıkıp yine bir tekne çaldı. Ve polislerden saklanmak için iyi bir yer olacağını düşündüğü Harbor Adası'na doğru yola çıktı. Adaya vardığında gizlice bir otele girdi ve güvenlik görevlileri tarafından fark edildiğinde silah göstererek onları korkuttu. Bu esnada polisler, ajanlar, güvenlik görevlileri, silahlı siviller ve ordu onu bulmak için bölgeyi tarıyordu. on bir Temmuz gecesi saat sıfır üç otuzda bir tekne daha çaldı ve polis onu fark ettiğinde iki yıldan fazla bir süredir aranan çocuğu nihayet yakalama fırsatını kaçırmak istemedikleri için kıyıdaki bir tekneye el koyarak peşine düştüler. Bu noktada okyanusta tam bir kovalamaca başladı. Durması için bağırsalar da pes etmeyeceğini çabucak anladılar. Bu durumda silahlarını çekip teknenin motoruna nişan almaktan başka çareleri yoktu. Suyun üzerinde birkaç silah sesi yankılandığında tekne aniden durdu. Bunun sonu olduğunu anlayınca silahını kafasına doğrultarak onları canına kıymakla tehdit etti. Polisler onunla saatlerce konuşarak durumu biraz olsun yatıştırmayı başardılar ve Colton sonunda yenilgisini kabul ederek teslim oldu.
Colton, F B I, Amerika Polis Teşkilatı, düzinelerce polis departmanı, Kanada adlı polisleri ve Bahama Hükümet Ordusu tarafından aranıyordu. Yakalanması yakın tarihin en büyüleyici suç serilerinden birinin sonuydu. Bu videoda Bahamaların başkentine polis eşliğinde elleri kelepçeli, ayakları çıplak ve prangalı olarak getirildi. Herkes işlediği suçların cezasını çekmesini istiyordu ama onu Bahamalılar yakaladığı için ilk seçim onlarındı. Burada üçü tekne olmak üzere toplamda yedi hırsızlık, dolu silah bulundurmak ve memura ateş etmekten yargılanıyordu. İşlediği bu suçlar için sadece üç yüz dolar para cezasına çarptırıldı ve iki gün sonra Amerika'ya iade edildi. Geri döndüğünde tekne, araba, uçak hırsızlığı ve soygun da dahil olmak üzere çok sayıda suçlamayla karşı karşıyaydı. Yargılanması sırasında Amerikalı savcılar üç farklı ülkede işlenen altmış yedi suçu bir araya getirmek ve bunların hepsini tek bir mahkemede toplamak zorunda kaldılar. Bu durumda yirmi ila otuz yıl hapis cezasıyla karşı karşıyaydı. Ayrıca savcılar tarafından yapılan hesaba göre uçaklar, arabalar, evler ve yakalama operasyonları için bir nokta dört milyon dolar gibi bir tazminat ödemesi gerekiyordu. Bu durumda hayat hikayesinin hakkı jüri ve hakime onun gerçekten zor bir aile hayatı olduğunu, annesinin alkol bağımlılığını ve ona hiç bakmadığını anlattı. Colton ise hayatını toparlamak için üniversiteye gideceğini ve uçak mühendisliği okuyacağına dair söz verdi. Yargıç ona sempati duymuş olmalı ki şöyle dedi: Bu davanın bir trajedi ama aynı zamanda insan ruhunun bir zaferi olduğunu düşünüyorum. Sanığın sahip olduğu korkunç yetiştirilme tarzını anlıyorum. Yiyecek çalmak zorunda kalması, alkolik bir anne babaya katlanmak zorunda olması tam bir trajedi. Ama yine de cezası altı yıl ve ona iyi şanslar diliyorum. Ve nihayetinde altı yıl hapis cezasına çarptırıldı. Colton hapisteyken hayatını düşünmeye başladı ve yaptıklarından dolayı pişmanlık duyduğunu ifade etti. Kendisine havacılık mühendisi olmak için eğitim almak da dahil olmak üzere hedefler koydu. Bugün iki bin yirmi beş yılında cezasını çekti ve suç dolu geçmişini geride bırakmaya çalışıyor. Geçmişi hakkında konuşmak istemediğini ve sadece hayatına devam etmek istediğini söylediği birkaç röportaj dışında pek bir şey bilmiyoruz. Onun yaşam öyküsü suç, macera ve çaresizliğin etkileyici bir karışımıdır. Colton bize bazen gerçekliğin kurgudan daha tuhaf ve daha inanılmaz olabileceğini hatırlatıyor. Yakalanmaktan bu kadar uzun